Dış güçlerin yapmış olduğu bir baskıdır yani, başka bir şey değil.
Tayyip'i sormayın Allah'ını seversiniz.
Bu Halk Partisi yapıyor bu işi.
Aynı filmi geçmişte çok seyrettim ben.
Neden memnun olalım ki?
Artık 20 yıl oldu. Bir de bir başkasına bakalım yani.
Bu dış güçlerin şeysi mi acaba? Hani dış güçlerin derdi mi ki ne oluyor?
Ekonomik sistemimiz, stratejimiz yok.
Benim atalarım hayvanın dışkısıyla beslenmiş. Bizi kimse bir şey yapamaz. İsterse fatura 500 lira olsun, biz bunun hakkından geliriz Allah'ın izniyle.
Son günlerde faturalarda ciddi artışlar var. Bizler de vatandaşa bu artışları sorduk. Acaba Konyalı vatandaş faturalardaki artışlar hakkında ne düşünüyor?
Piyasanın durumu belli. Ekonomik kriz. Başka ne olabilir ki?
En son kaç lira ödediniz fatura abi?
Neyin faturasını?
Doğalgaz.
150 lira ödedim. Biz, benim yaşım itibariyle bu krizleri ben ömrümde bu yaşıma kadar birkaç kere gördüm. Aynı filmi geçmişte çok seyrettim ben. Şimdi de inşallah bunun üstesinden ülkemiz olarak, vatandaşlar olarak sabrederek aşacağımıza inanıyorum.
Peki iktidar bu konuda ekonomi piyasalarında başarılı bir yol izliyor mu?
Şimdiye kadar izlediği kanaatindeydim. Şimdi ama ne oldu da bu tür saldırılar oluyor, döviz acayip yükseliyor, işte enflasyonu yükseltmek için bir şeyler oluyor. Onu ben de hayret ediyor, hayretle izliyorum. Yapılacak iktidara düşüyor ne yapacaksa. Bunun için vatandaş olarak biz de devletimize destek olmaya çalışalım, destek olalım.
Vallahi bu artışlara ben çok kızıyorum ya. Çok çok millet hiç düşünmüyorlar abi ya.
Sence sebebi ne abi bu artışların?
Vallahi sebebi herhalde bu hükümeti düşürmek zannedersem. Bu Halk Partisi yapıyor bu işi. Stokçular stok yapıyor. Yani devlet bakmıyor diye. Bu yüzden yani. Abi ben geçen 15 gün mü ne yaktım? 290 lira fatura verdim ya. Benim 1900 lira maaşım var. Zaten 500 lira kira veriyorum. Doğalgazdı, elektriği, suyudu yetmiyor yani.
Ben yurt dışında kalıyorum. Tabii pahalılık var, görülebiliyor.
Peki abi yurt dışından gelmişsin. Karşılaştırmak istersen Türkiye'deki durumu nasıl değerlendirirsin?
Valla yaşam bakımından tabii ki yani standart olarak Avrupa daha iyi de ama oranın fakiri de aynı oranın fakiri gibidir, onu da söyleyeyim yani. Oradaki
Peki alım gücü nasıl? Hani baktığın zaman alım gücünü değerlendirecek olursan.
Ya alım gücü bence hemen hemen aynı. Çünkü oradaki kazançlar oraya göre standartlandırılmış. O yüzden orada alınan maaşlar ancak bir kişinin maaşıyla bir aile zor geçinir. Ama bir ailede iki kişi çalışırsa, birini harcarsa birini arttırabilir. Olay bu yani.
Peki Türk lirasının bu kadar değer kaybetmesi son dönemlerde nasıl bir etki uyandırdı?
Olumsuz bir şey yani bu.
Tabii ki iyi değil ama hep bütün her şeyi de bu dövizin artışına bağlamak bence doğru değil yani. Bu döviz artışının benim fikrim dış güçlerin yapmış olduğu bir baskıdır yani, başka bir şey değil. Ona bakarsan Rusya'da mesela 1 dolar 70 ruble yani onların parasıyla, ama adamlar dünyanın her yerine ihracat yapıyor, bilmem ne yapıyor yani, süper güç olmuş durumda. Yani ileride eğer Türkiye ihracat falan yaparsa bu karşılaştırmayı yaptığınız zaman Türkiye'nin yurt dışına daha çok ihracat yapacağı anlamına gelir. Çünkü burada alım gücü biraz daha uygun olduğu için insanlar, mesela yurt dışındaki insanlar Türkiye'den ihracat yapabilir. Yani bu ileride kendini gösterecektir. Döviz artışının daha fazla devam etmeyeceğini düşünüyorum. Bakalım sonumuz ne oluyor yani.
Ben iyi bir şeyciyim, Tayyipçiyim. AK Partili değilim. Sonuna kadar arkasındayım. Allah devlete zaval vermesin. Benim atalarım hayvanın dışkısıyla beslenmiş. Bizi kimse bir şey yapamaz. İsterse fatura 500 lira olsun, biz bunun hakkından geliriz Allah'ın izniyle. Allah devlete zaval vermesin. Allah Tayyip'in yardımcısı olsun. Allah öbürlerine fırsat vermesin inşallah. Ne diyeyim? Başka diyeceğim bir şey yok.
Yönetimin herhalde beceriksizliği derim ben. Başka ne diyeyim? Daha evvel becerdiğinde beceriksizlik diyemezdik. Ama şimdi öyle değil yani. Ben öyle düşünüyorum.
En son faturanız kaç lira geldi, doğalgaz faturası?
En son tek iki oda yaktık. Bir ihtiyar kayınpeder var. Kendi odamı da yakmadım. 280 lira. Heh.
Peki bu artışların çözümü ne sizce? Piyasanın bu durumunu nasıl çözülür?
Vallahi ben ilkokul mezunuyum. Ben derinlere gidemem ama herhalde bir becerikli kişiler vardır. Onların seçilmesini isterim yani.
Yani hükümetin değişmesi lazım.
Artık 20 yıl oldu. Bir de bir başkasına bakalım yani.
Eski zamanlarla kıyaslarsak hani tüp kuyrukları, yağ kuyrukları vardı diyorlar şu anda. Yapılan
Bizim gençliğimizde diyorlardı onu. Ama o zamanın yokluğunu göz önüne alırsak, yani o yokluk şimdi olsa daha beter olur o zaman. Ha, o zaman böyle bolluk, böyle teknoloji ileride değildi. O yokluğun içinde gene de iyiydi diyorum. Ama bu bollukta, bu ekonomide, diyelim tarımda niye dışarıdan buğdayı biz alıyoruz da kendi üreticimize eksik veriyoruz? Ha, ben bir 20, bir başkası gelsin diyorum yani. Öyle ya, bir beceren gelsin.
Ortam çok değişik ya. Ne bileyim niye böyle oluyor bilmiyorum. Bu dış güçlerin şeysi mi acaba?
Hani dış güçlerin derdi mi ki ne oluyor?
En son faturan kaç geldi abi, doğalgaz faturası?
180-200 geldi.
Peki son aylarla kıyaslarsan bundan 3 ay öncesine göre şu andaki fiyatlar ne durumda? Bir vatandaş olarak nasıl karşıladın bu durumu?
Vallahi çok kötü. Kötü gidiyor. Düzelir inşallah ama ne bileyim. Düzelecek inşallah. Bu şey sonra düzelecek. Bir şey yap.
Düzelmesi için ne gerekli abi? Hükümetin değişmesi mi lazım?
Yo, düzelecek, değişmesin. Değişmesin de. Yani bu şey fiyat artıp artması bitsin yani.
Valla zamlar akıyor zaten. O zamlarla dolayısıyla bu ay elektrikte %20'ye yakın bir artış var. Suda velakin öyle. Başka zaten öbür durum dolara göre her şey fiyat diye millet şeyini almış gidiyor.
Sence bu artışlar nasıl önlenir abi?
Valla bence bir taze kan gerekir herhalde.
Yani hükümetin değişmesi mi lazım?
Ha, mutlaka. Yani başka çare yok. Olsa şimdiye kadar bir önlemini alırlardı.
Artışın sebebi ne? Valla lüks yaşam ama yani aslında insanca yaşadığımız için ödüyoruz faturalarımızı ama mecbur kalıyoruz. Hayat pahalılığı, devletin yönetim şekli iki katına çıktı. Elektrik de iki katına çıktı. Hepsi. Yani çok kötü. Faturalara çalışıyoruz diyebiliriz yani bence.
Bu artış bilimsel ekonomik politikalar uygulanırsa doğru dürüst ekonomistlerin o zaman önlenir.
Mesela?
Mesela yani Türkiye büyüyor, gelişiyor. Dünyada her ülke gelişiyor. Ama dünyada büyüme trendinde olan ülkelerin şeyini incelemek lazım. Mesela şöyle örnek vereyim ben sana. Amerika'nın güneyindeki Meksika'nın sınırı var. Bir taraftaki halkın geliri 500 dolar, bir taraf 25 bin dolar. O halkın şeyini niye geri kaldı? Öbür taraf niye böyle şey yaptı? Bunları ta evveliyatından alıp inceleyip ona göre bunun benzeri bir sürü ülke var dünyada, şey var. Bunları değerlendirip kendi ekonomik stratejimizi, kendi halkımızın kültürüne, tarihine şey olarak çizmemiz lazım. Biz Müslümanız mesela, faizle uğraşmamamız lazım. Dünyadaki sistem faizli. Buna göre kendi anlayışımıza göre ekonomik sistemimiz, stratejimiz yok.